Artan koronavirüs vaka sayılarına bağlı olarak gündeme gelen tedbir söylentileri sonrasında Reuters'a konuşan üst düzey bir yetkili, Türkiye'de koronavirüs vaka sayısının artmasıyla birlikte gençler ve yaşlılar için sokağa çıkma kısıtlaması ve hatta hafta sonu sokağa çıkma kısıtlanması düşünülüyor dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Üst düzey Reuters yetkilisi sokağa çıkma yasağı geri gelebilir. Son dönemlerde Türkiye'de vaka sayılarının artış göstermesi vatandaşların yeni bir sokağa çıkma yasağının uygulanıp uygulanmaması konusunu düşünmeye itti. Vatandaşlar koronavirüs sürecinde yeniden sokağa çıkma yasaklarının gündeme geleceğini düşünüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Bilim Kurulu toplantısının ardından yaptığı açıklamalarda sokağa çıkma yasağının gündemde olmadığını belirtmişti. Reuters'tan ismi açıklanmayan bir üst düzey yetkili tarafından ortaya atılan sokağa çıkma yasağı ise kafaları karıştırdı. Türkiye koronavirüs sürecinde aldığı tedbirlerle ve kriz yönetimiyle Dünya Sağlık Örgütü'nden takdir görmüştü. Ancak son dönemlerde koronavirüs vaka sayılarının artış göstermesi vatandaşların içine korku düşürdü. Her gün elliden fazla hasta yaşamını yitirdiği ve bin beş yüzden fazla hasta sayısının görüldüğü Türkiye'de yeni bir sokağa çıkma yasağı uygulanmasının gündemde olup olmadığı da vatandaşların merak ettiği bir konu haline geldi. Reuters'tan üst düzey bir yetkilinin yaptığı açıklamada sokağa çıkma yasaklarının geri geleceği iddiası ortaya atıldı. Sokağa çıkma yasağı hafta sonu başlayabilir. Son dönemlerde artan koronavirüs sebebiyle sokağa çıkma yasağının geri gelebileceğini savunan bir üst düzey yetkili Reuters'a konuştu. Sokağa çıkma yasağının yaşlı ve genç kesim için hafta sonu uygulanabileceğini iddia eden yetkili, rakamların yüksek seviyeye çıkmasının ikinci dalga ihtimalini de beraberinde getirdiğini söyledi. Yaşlı ve gençler için hafta sonu sokağa çıkma yasağı gelebilir. İsmi bilinmeyen üst düzey yetkili, Türkiye genelinde artan koronavirüs vakalarının endişe verici boyutta olduğunu, bu sebepten ötürü yaşlılar ve gençler için hafta sonu sokağa çıkma yasağının gelebileceğini söyledi. Yetkili birkaç hafta boyunca sürecin takip edileceğini, bunun ardından yeni sokağa çıkma yasağı uygulanmasına geçilip geçilmeyeceğini ve kısıtlamaların uygulanabileceğini iddia etti. Okullarda yüz yüze eğitimde son durum gözlenecek. Bilim Kurulu'nun önerisiyle alınan kararın ardından yüz yüze eğitime başlanmıştı. Üniversiteler için yüz yüze eğitim için ne zaman başlayacağına ilişkin kesin bir bilgi bulunmamakla beraber üst düzey yetkilinin açıklamalarına göre açılan okullarda gözlem yapılacağı, buna göre bir yol izleneceği ileri sürüldü. Buradan herkese maske mesafe kuralına uymaya davet ediyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.